Alanya'nın yaylaları ile Gündoğmuş'un bazı mahalleleri ve yaylalarına ulaşımın sağlandığı Taşatan yolunda Antalya Büyükşehir Belediyesi yetkilileriyle yapılan incelemeyi değerlendiren Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, Taşatan yolunun yağışlardan dolayı bozulduğunu belirtti.
Bozulan yolların yapılması ve özellikle de e, Gündoğmuş'un işte e, sekiz ona yakın mahallelerinde çok daha rahat bir ulaşımı sağlayabilmek.
Alanya ve Antalya Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Erkan Demirci, Kırsal Hizmetler Müdürü Ahmet Uzun, bölgeyi kullanan mahalle muhtarları Alanya ile birlikte Gündoğmuş bölgesi ve yaylalardaki en önemli yol olan Taşatan yolunda incelemelerde bulunduklarını söyleyen Karadağ, bu zamana kadar ufak tefek bir takım bakımlar yapılmış ancak geçen seneki yağışlardan dolayı birçok yol harabe olmuş dedi.
E, Kırsal Hizmetler Müdürümüz Sayın Ahmet Uzun'la birlikte ve Alanya'daki yedi sekiz muhtarlarla birlikte e, özellikle Gündoğmuş e, bölgesinde ve bizim yaylalardaki en önemli yolumuz olan Taşatan yolunda bir incelemelerde bulunduk. E, evet, bu zamana kadar e, ufak tefek bir takım bakımlar yapılmış ancak geçen seneki yağmur ve yağışlardan dolayı birçok yol e, harabe olmuş. E, özellikle büyük e, yük araçlarının geçmesiyle beraber yollarda büyük bir bozukluk var.
Karadağ, Badem Ağacı ve Obala Camii Mahallesi ile safari araçları tarafından kullanılan Çatak Köprüsü'nün yenileneceğini söyledi.
Kasım ayı içerisinde e, Kırsal Hizmetler Müdürümüz burada yayla mevsimi ve trafik biraz azaldığı zaman e, çözüm odaklı çalışmalarına devam edecek. E, İnşallah bir sonraki sezona bu kışı atlattıktan sonra çok daha rahat bir şekilde e, ulaşımı sağlayacağız diye düşünüyorum.